Arkadaşlar, ben Dirsehan. Ee, bugün yanımda Burak var. Nasılsın Burak?
İyiyim.
Ee, Burak Skype'da, bilgisayarda arkadaşlar. Ben gördüğünüz gibi Mobizen'den anlaşılır. Mobildeyim arkadaşlar. Bugün e, Case Opener adlı uygulamayı test edeceğiz. Arkadaşlar e, ben bunu önceden yükleyecektim. Da, yani yeni yükledim sayılır. Profilden envantere gelirsek daha hiçbir şey yok bende. Şunlar falan var. Bunlar da o kadar iyi değil bu oyun için. Evet arkadaşlar, e, şimdi şundan açabiliyor muyuz? Level atlayınca Mastery Case de geliyor bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar bu hafta normal case açamadığım için C S G O'da C S G O'da e, burada açayım dedim. Hafta içi ama kesinlikle gelecek. Abi sen ciddi misin? İlk kasada bıçak çıktı Burak. <laughs> Abi. Abi videonun şansına mı anlamıyorum ya. Allah'ım ya. Abi. Reklam gelme, reklam gelme ya. Abi nasıl bir şeydir bu ya? Nasıl bir şanstır bu ya? Şansa bak ya. Şimdi arkadaşlar Euro Sport iki bin on üçtü galiba bu kasa. Abi hemen bir bakalım içinde neler var, onu da size göstereyim. Evet, iki bin on üç case. Ee, içinde bildiğiniz gibi bıçak var. P doksan Death by T var. A W P Boom var. A kırk yedi Red Laminate, Galileo Orange D D Pot, P iki yüz elli Splash, Save It Off Orange D D Pot, M G yedi, Memento, Famas Dom Kitty, M dört A dört, Fidget Zipra adlı itemlarımız bulunmakta arkadaşlar. Keşke o bıçak bir de gerçekte çıksa yani. Keşke. beş liranın üstünde olan itemları kabul ediyorum. Save item diyorum arkadaşlar. Altında olanları kabul etmiyorum. Abi öyle laminante gelseydi keşke. Evet. Abi bir sürü şey geçti ya. Memento. Arkadaşlar bu videoyu fazla uzatmayacağım. Ya yedi dakikalık olacak ya da beş dakikalık. Çünkü gerçek açmıyoruz, bir şey açmıyoruz. İki tane geçti abi. Of of.
Şimdi İnşallah güzel bir şey gelir. Hadi. Hadi abi ya, orada dur ya. Onlar da iyi para ediyor. Ha, veyahut da bu videoyu uzatayım, jackpot'a da girelim arkadaşlar. Bu uygulamanın jackpot'u da var arkadaşlar. Ee, bu uygulamalar e, Windows şeyinde oluyor. Windows Phone'larda oluyor Nokia'da. Ee, gördüğünüz gibi Sony'lerde oluyor. Sonra e, başka ne desem, iPhone'larda yok arkadaşlar. Android'lerde var, kısaca öyle diyelim. Tüm Android'lerde var. O zaman hiç uzatmadan şöyle bir tane Bravo case açalım. Bravo. Bir tane iyi bir şey çıksın da şeye geçelim hemen. Jackpot'umuza geçelim. Abi bıçak. Geçen gün arkadaşlar yeniden bıçak çıkartmıştım bu uygulamada. Sonra girdim. Adam yüzde yedi şansla aldı. Abi ciddi misin? Fire Serpent geçti ya. Arkadaşlar Akın arıyor. Skype'tan arama olunca böyle ses geliyor. Akın video çekiyorum, ne var?
Ne haber?
Video çekiyorum dedim.
He,
Ama kalabilirsin.
özür dilerim.
Yok, öz, özür dilemene gerek yok. Ee, Akın'ı tanıyorsunuz. Onun kanalı da var. Arkadaşlar e, bugün baktım otuz dokuz yani kırk aboneyiz arkadaşlar. E, sizlere çok teşekkür ederim. E, şimdi jackpot'umuza geçebiliriz. E, bu arada Akın'ın bazı arkadaşları bu aralar e, server açıyor. Onlar da onların da YouTube kanalları var. Şu paraya göre şey yapalım.
Ha.
Şöyle heh, para.
Bu arada çekilişin hayırlı olsun Dirse.
Ee, çekiliş çekiliş sonuçlarını yaptım evet Akın, onu da iyi, iyi hatırlattın. Ee, arkadaşlar çekilişte Kemalcan ve arkadaşları birinci oldu. Onu da söyleyeyim. Şimdi zaten onu da yana veririm ben. iki yüz otuz beş. Arkadaşlar şöyle bir yapalım. Belki biri gelir. Çünkü iki yüz otuz beş iyi para. Abi niye hiç kimse yok? Heh, geldi biri. yirmi dört. Abi hadi biri daha gelsin. Şöyle aşağı doğru ittirince birileri geliyor da.
Jackpot'ta mısın?
Şey jackpot'tayım da bir tane uygulamayı tanıtıyorum. Onun jackpot'u var.
He.
Şimdi hadi. Arkadaşlar bunda yirmi skins olunca beşini de siz atıyorsunuz. Fail snipe falan olmuyor. altmış üç abi bunlar çok düşük basıyor. Bunlar ne böyle? Ama düşük şanslı alanlar da var işte. Akın. İlk kutuda bıçak açtım. İlk kutuda bıçak açtım kanka.
Helal.
Aha karambit attı. Ama sizin için arkadaşlar ben de buna gireceğim. iki yüz, o iki yüz elli ise bizde iki yüz otuz beş ise o. Heh, şimdi girdim. Şimdi arkadaşlar zaten biliyorsunuz jackpot nasıl bir şey. Bilmeyenlere de hemen anlatayım. Ee, paranıza göre şans veriyor. Mesela benim şu an kırk iki şansım var. Eğer size gelirse hem kendi itemlarınız geliyor hem de arkadaşlar, ama gelmedi, lanet olsun gelmedi. Evet bakın iki şanslı almış adam. İki şanslı almış adam. Ee, hem kendi eşyalarınız geliyor hem de şey geliyor arkadaşlar. Ee, adını siz getirin. Di- diğer adamların itemları geliyor arkadaşlar. Neyse bugünlük bu kadar olsun bu video arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.